YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buradaki görmüş olduğunuz renklerimle çok güzel, belki de ilk kez göreceğiniz bir örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Şöyle 2,5 milimetrelik bir tığım var. Tığımın ucu da arkadaşlar bu şekilde, iplerimde bebe yünü. Hemen başlayacağım arkadaşlar ama onun öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip yorumlar kısmıyla elime ipimi doladım. İplerim bebe yünü. Ben sihirli halkamı bu şekilde yapıyorum. Bakın şöyle tutuyorum. Böyle çeviriyorum. Ve tığımı buradan takıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çapraz yaparak sihirli halkamı yapıyorum. Hemen şuradan ilmek alıyorum. 1, şöyle 2, 3. Bakın şöyle 3 tane zincirimi çektim. Hemen böyle tutup bu kısmı arkadaşlar şöyle elimle ayarlıyorum. Şimdi içine trabzan yapmaya başlayabiliriz. Şöyle başını bir kez ip sardım. Dibine batıyorum. Şöyle iki tanesini çekip kalanını tığımda bırakıyorum. Devam ediyorum. Başını bir kez sardım. Aynı yere battım. İlmeğimi uzatıp iki tanesini tığımdan çıkarıp bir tanesini bırakıyorum. Üçüncüsünü yapacağım arkadaşlar. Böyle yarım trabzanlar yapıyoruz. Sayıyorum bakın 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim kaldı. Bunun hepsini birlikte tığımdan geçirip tek seferde bağlıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi araya şöyle bir tane zincir çekeceğim. Tekrar doladım. Şu orta kısma yine yeniden giriyorum. Şöyle bakın iki tanesini çıktım. Son ilmek tığda. Tekrar doladım. Yine buraya girdim. Böyle iki tanesini çıktım. Son ilmek tığda. Aynı işlemi 3 sefer yapıyoruz. Bakın tığımda 1, 2, 3, 4 tane ilmek var. Hepsini birlikte toplayıp bağlıyorum ve üzerine bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yeniden yapıyorum. Bir kez doladım, içine batıyorum. İki tanesini çektim. Tekrar yapıyorum. İkinci sefer bu işlemi tekrarlıyorum. İki tanesini çektim. Üçüncü sefer, yani son sefer yapıyorum. İki tanesini çektim. Bakın tığımda toplamda bu kadar oldu. Hepsini tek seferde toplayıp bağladım ve arasına bir tane de zincir çektim. Şu anda arkadaşlar şöyle 1, şu 1, şu 2, şu 3. 3 tane oldu. Bundan toplamda 8 tane yapacağız. Bu şekilde 8 adet yapıp hemen geliyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar şu 8.sini de bu şekilde yapıp kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle saydığımız zaman toplamda 8 tane. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Şimdi şu kısımdan şöyle çekeceğim. Burayı böyle çekip çektim ve burayı birleştirdim arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan birleştiriyorum. Evet, birleştirme noktasında burayı iyi izleyelim. Bakın şuradan şu birinci sık iğnenin tepesinden bakın şuradan birleştireceğim. İlmek aldım. Bu şekilde kaydırıp birleştiriyorum. Birinci sıramız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi burada hemen bakın şu ilk araya görüyor musunuz? Şuraya. Buraya ilmeğimi kaydırıyorum. Ve ikinci sıram için devam ediyorum. Üzerine 1, 2, şöyle 2 tane zincir çektim. Hatta 3 tane çekeyim. 3 tane çektim. Doladım. Aynı yere giriyorum. 2 tanesini çektim. Tekrar doladım. Aynı yere giriyorum. Bakın tığımda biriktiriyorum. Bu şekilde. Toplamda 1, 2, 4 tane oldu. Hepsini tek seferde kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar yapıyorum. Aynı yere bakın. Tekrar aynı yere girdim. Çektim. Doladım. Bakın iki tanesini çekip kalanını tığımda bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra hepsini birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde iki tane yaptım. Bakın tek bir yuvanın içine bir, iki tanesini yaptım. Şimdi devam ediyorum. Başını bir kez doladım. Şuradaki sırada gelen araya giriyorum. Uzattım. Aynısını buraya yapıyorum arkadaşlar. Yarım trabzanlar yaparak tığımda bu şekilde ilmekleri biriktirip bağladım. Bir zincir çektim. Tekrar doladım. Aynı araya bu şekilde tekrar batıyorum. Evet. 4 tane. 2, 4. 4 tane arkadaşlar. Yine tekrardan bir zincir çekip bir sonraki araya giriyorum. Bu işlemi buraya yapıyorum. Her araya ikişer adet yapacağım.
Bakın bu şekilde bir zincir. Şöyle bir tane daha çektim araya. Yine ikincisini de yapayım. Kalanını kamera arkasında devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Ve bir tane zincir. Aslında iki zincir. Arkadaşlar bu şekilde her bir araya ikişer tane yaparak bütün kenarını dolanıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bütün kenarını ikişer tane yaparak her bir kutunun içerisine tamamladım. Şu anda burada toplamda 16 adet yapmış olduk. Şimdi birleştirmeyi gösteriyorum. Bakın başlangıçta hemen şuradan birleştiriyorum. Şuradan ilmek aldım. Kaydırıp buraya geçmiş oldum arkadaşlar. Burayı birleştirmiş oldum. Şimdi bakın şuradaki ilk ara var ya arkadaşlar. Şuradan gelen şu ilk aranın içinden kaydırıyorum ilmeğimi ve 3 tane zincir çekerek yeni sırama başlıyorum arkadaşlar. Bu daraltma yapmadan bunu büyütüyoruz şu anda. Başını bir kez doladım. İçine girdim. Aynı işlemleri yapıyorum. Doladım. Bakın 3. Üçüncü trabzanımı da yapayım. Bu şekilde yaptım. Hepsini tek seferde topladım ve üzerine 2 zincir çektim. Şimdi aşağıki sırada her birine 2 tane yapmıştık. Burada 2 tane yapacağız. 1 tane, 2 tane, 1 tane şeklinde ilerliyoruz. Şimdi başlangıçta 2 tane ile başlıyorum bu trabzan grubumu. Bakın bu şekilde hepsini tek seferde toplayıp bir zincir çekiyorum. Şimdi 2 tane yaptım. Buraya tek yapacağım. Doladım. 1, şöyle 2, 3. Bakın hep aynı işlem. Tek seferde topladım, 2 zincir çektim. 1, 2 tane yaptım. Buraya bir tane. Şimdi buraya batacağım. 1, 2, 3. Bakın tığımda toplamda 4 tane ilmek var. 2 zincirle kapatıyorum. Şimdi tekrar başını doladım. Aynı yere giriyorum. 1, şöyle 2, bu da 3 ve kapattım. 2 zincir çektim arkadaşlar. Yani arkadaşlar buraya 2 tane, 1 tane, 2 tane. Bu şekilde ilerliyorum. Mesela şimdi bir tane yapacağım. Trabzan grubumdan bu şekilde yaptım. Yine bakın böyle şu şekilde. Hepsini tek seferde topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Pardon, 2 zincir olacaktı. Şimdi buraya 2 tane. Şöyle 1, 2, 3. 3 tür yaptım. Hepsini kapatıyorum. 2 zincir. Buraya bir tane daha yapıyorum.
Aynı işlemleri tekrarlıyoruz arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya bir tane, buraya iki tane, şimdi buraya bir tane. Arkadaşlar bu şekilde 2 1 2 1 şeklinde sıramızın sonuna kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamını yaptım. Şu anda burada toplamda 24 adet bu trabzan gruplarımızdan var. 8'de başlamıştık. 8, 16, 24 şeklinde ilerledik. Şimdi birleştirip kenarına sık iğne geçme aşamasına geçtik. Sonra da üstünü süsleyeceğiz. Bakın şuradaki sık iğne zaten belli oluyor. Oradan girdim arkadaşlar. Şöyle kaydırdım. Şimdi buraya arkadaşlar başlayabiliriz. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Kenarını süslemeye başlayabiliriz. Şimdi şöyle buraya bir tane sık iğne yaparak başlıyorum. Hemen yana geçtim. Araya geçiyorum. 1, 2, bir de bakın şuraya batıyorum. 3. Şimdi karşıya atlıyorum boşluğa. 1, 2, bir de bakın şurada zaten kendini belli ediyor. Şuraya batıyorum. 3. Karşıya atlıyorum. 1, 2, 3. Bakın şu boşluğa atlıyorum. Buraya sık iğne. Hemen şuradan batıyorum. Bu şekilde dört kenarı arkadaşlar, pardon, bütün kenarını dolanalım. Bakın şöyle kenarını dolandım. Arkadaşlar bunu böyle yapıp geliyorum. Arkadaşlar yeşil rengimle şöyle kenardan herhangi bir yerden şöyle şuradan şu kısımdan zaten burada bitirmiştik. Böyle batıyorum ve buraya bir tane sık iğnesi yapıyorum. Şimdi tekrardan aynı yere ikinci kez girip ipimi sabitliyorum, sıkıştırıyorum. Bunu da arada yürüteceğim. Bu birinci sık iğnem, hemen yana batıyorum. İkinci sık iğnem, yana batıyorum. Üçüncü sık iğnem. 4. Şöyle yapalım. Bu da 5. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesi yaptıktan sonra burada bir tane atlıyorum. Hemen bir sonrakine şöyle sık iğnesi yapıp üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Ve arkadaşlar bakın aynı yerin içine girip sık iğnesiyle sabitliyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin içinden girip buraya sık iğnesi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Dibine batıp kapatıyorum. Şöyle iki tane burada yaprağımızı yapmış olduk. Buraya batmıyorum. Hemen Burayı boş bıraktım. Yanına batıp birinci sık iğnemi yaptım. 1. Şöyle 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle göstereyim. 5 tane yaptım. Şimdi modelin yaprağını kurmak için bunu atlıyorum. Hemen buradakine batıp bu şekilde birleştiriyorum. Üzerine 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Dibine tekrardan battım. Şimdi yandaki sık iğnesine batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tekrar bakın aynı yere dibine kapatıyorum. Şimdi bakın şurayı boş geçtim. Bir sonrakine battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buraya sık iğne yaptım. 5 tane yaptım. Burayı boş bıraktım. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Dibine öyle batıyorum arkadaşlar. Burayı atlıyorum. Pardon, şuna dibine atlıyorum, yanına batıyorum. Ve yanına da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Hemen dibine batıp kapatıyorum. Bakın şuraya batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Şuraya basmıyorum. Burayı bakın şurayı atladım. Buraya batıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 7 zincir çekerek buraya tekrar batıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kenarını görmüş olduğunuz gibi geçtim. En son birleştirirken de şöyle tepe noktasındaki sık iğnenin içinden girip kaydırıyorum ve bir zincir çekerek makasımla şöyle kestim arkadaşlar. Bunu da arkada şöyle sıkıştırıp gizli. Şuradaki görmüş olduğunuz yerlerden şöyle sık iğnesiyle giriyorum. Hemen pembe rengimi aldım. Bu şekilde kaydırıyorum rengimi. Evet ve buraya bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bunu da arada yürütürüm arkadaşlar. Tekrar aynı yere batıp ipimi sağlamlaştırıyorum. Şöyle sıkıştırdım. Şimdi yanındaki yere sık iğne yapıyorum. 2 ve bir yanındaki yere yapıyorum. 3. Bakın bu şekilde 3 tane arkadaşlar yaptım. Şimdi şöyle yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Şöyle ipim takıldı. 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane buraya zincir çektim. Ve başını şöyle iki kez ip sardım. Bakın şu ikisinin arasındaki şuradan şu kısımdan giriyorum. Buraya arkadaşlar şöyle trabzan yaptım. Son ilmek tığda. Tekrar iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Şöyle trabzan yaptım. Yine aynısını yapıyorum. 1, 2 seferde çıktım. Son ilmeğim tığda bırakıyorum. Toplamda 5 sefer bu işlemi buraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle 2, 2 çıktım. Tığımda toplamda 1, 2, 4, 6 tane ilmek oldu. Aşağıda da 5 tane trabzan var. Bunların hepsini tek seferde topluyorum ve zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buraya zincirimi çektim arkadaşlar. Hemen bakın şöyle şuraya batıyorum. Ve buraya sabitliyorum. 1, hemen yanındaki yere battım. 2, yanındaki yere battım. 3. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını iki kez sardım. Bakın iki tane yaprağın tam ortasından girip buraya şöyle ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. İkili trabzan. 5 sefer bu işlemi tekrar edeceğiz. Bakın şöyle. Evet bakın toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane aşağıda trabzanım oldu. Hepsini tek seferde toplayıp bağlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de zincir çekiyorum ve hemen arkadaşlar şöyle aşağıdan bu şekilde batıyorum. Şuraya şöyle batıyorum. Hemen yanına battım. Hemen yanına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bunlar arkadaşlar bu şekilde olmuş oldu. Evet, buradaki gibi arkadaşlar buraya da yapacağız. Hemen hızlıca yapayım. İki kez başını doladım. İkisinin tam ortasındaki bu yerden bakın giriyorum. 2, 2 çektim. Tekrar doladım. Son ilmekleri çekmiyorum. Bakın tığımda biriktiriyorum arkadaşlar. Bu işlemi 5 sefer yapıyorum.
Evet, bakın bu şekilde. 2, 4, 5 tane oldu. Hepsini tek seferde şöyle toplayıp bağladım. 2, 3, 4, 5 tane, pardon 6 tane zincir çekiyorum ve buraya sabitliyorum. Arkadaşlar bu şekilde bütün kenarını yapıp hemen geliyorum. Bu şekilde bütün kenarını yaptım ve en nihayetinde buraya gelmiş oldum. 6 zincirimi çektim. Hemen bakın şu tepe noktasındaki sık iğneden buradan bu şekilde birleştirerek geçişimi yapıyorum arkadaşlar. Ve bir üst sırama artık geçebilirim. Şimdi bakın şuradaki sık iğneyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu oradan böyle kaydırıp geçişimi yaptım. Şimdi bundan sonrası çok önemli. Evet. Şimdi şöyle başını doladım. Buradan giriyorum. Buraya bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Yalancı sık iğnemi artık neyse. Şimdi doladım. Buraya 7 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, ikili trabzan, 4, 5, şöyle sıkıştırıyorum. Şöyle 6, şöyle 7. Evet, 7 tane yaptım. Bir kez doluyorum. Yalancı sık iğne yapıyorum. Bakın hepsini tek seferde geçtim. Şimdi şuradaki bunun tepesine sık iğne olarak da batıp burayı bitiriyorum arkadaşlar. Hemen bu tarafa geçiyorum. Başını bir kez sardım. Buradan girdim. Hepsini şöyle tek seferde topladım. Devam ediyorum. Şimdi 7 tane trabzan yapacağım. Başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. 1, şöyle 2, 3, şöyle 4, 5, şöyle 6, 7. Bakın şurada 7 tane var. Şu benim yalancı sık iğnem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesini yaptım. Şimdi devam ediyorum. Bir kez doladım. Aynı yere yalancı sık iğnemi yapıyorum. Bakın burayı iyi izleyin. Şöyle tek seferde geçtim. Şimdi şuraya batıyorum arkadaşlar. Dibine sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde sağına soluna modelimizi kurmuş olduk. Bir kez daha gösterip videomu bitireceğim. Doladım bakın. Burayı atlıyorum. Direkt bunun altından girip yalancı sık iğne yapıyorum. Doladım. 1, doladım. 2, 3 ikili trabzan, 4, 5, 6, 7. Şimdi bir kez doluyorum, girdim. Şöyle yalancı sık iğne yapıyorum. Hepsinin içinden çıktım. Şuradaki tepe noktasından sık iğne ile battım. Tekrar dolayıp buraya geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi 7 tane trabzan yapıyorum. 1, şöyle 2, 3, şöyle 4, 5, şöyle 6, 7. Doladım, tekrar girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkardım ve şuraya sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz devam ediyor. Bu kısımları da yapacağım. Kamera arkası. Evet arkadaşlar, örgü çalışmamı tamamladım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bunu kamera arkasına yapmıştım. Sarı olan da gerçekten çok şık oldu. Bunu da sizinle beraber yaptım. Arkadaşlar isterseniz rengarenk örün veya tek renk battaniye yapın, yatak örtüsü yapın. İsterseniz de şöyle bardak kullanarak bardak altlığı şeklinde bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık oldu. Ben bebe yünleriyle ördüm arkadaşlar. Sizler istediğiniz iple örebilirsiniz. Ama mutlaka bir tane örmenizi tavsiye ederim.
Ederim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yazmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.